FIFA iki bin yirmi bir Ankaragücü kariyerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde artık kupada, kupanın yarı finalinin ilk ayağını oynayacağız ama bölümün son maçı olacak. Yanlış görmediysem bir bakayım hemen. İlk ayağını deplasmanda Beşiktaş'la oynayacağız. Bizim için şu anda en önemli maç o gözüküyor bu bölümde. Ama ondan önce üç tane zorlu lig maçına çıkacağız. Ee, Malatya ile Kasımpaşa ile ve Fenerbahçe deplasmanına gideceğiz. Gerçekten Fenerbahçe ile Beşiktaş maçlarını üç gün arayla oynamamız biraz can sıkıcı ama oyuncularım bu dönemde dinlendiler. Milli takım arasıydı. bir buçuk iki hafta dinlendiler. Onlar rahatlardı çünkü çoğu zaten milli takıma gitmedi. Hepsi evde yan gelip yattı. Şu dönemde ligde fırtına gibiyiz.
Hello and a warm welcome on what is a glorious for football, perfect playing conditions.
Gerçekten önümüze çıkan bütün rakiplere döşüyoruz. Adeta sağlı sollu var ya geçiriyoruz.
I'm Derek Ray, joined here in the commentary position as always by Lee, and live action coming magnificent.
Öyle bir takımız. Ama tabii önümüzdeki maçlarda da öyle oynayacak mıyız?
Yeah, thank you, Derek.
Bizim için önemli sorun bu.
Lovely to be here. I can't wait for this one. Nice quick tempo from both sides will be ideal.
Bu formu, bu istikrarı korumamız gerek.
Let's hope we get that.
Çünkü daha hiçbir şey bitmiş değil.
Should be a great game.
Ligde daha sekiz maçımız var. Bu sekiz maçta ortalama nereden baksanız bir on beş puan falan toplamamız gerek. Bunun için de bol bol galibiyet almamız gerek. Artık ligdeki son sekiz maçta gerçekten zorlu rakiplerimizle oynayacağız. Onun farkındayız. Fikstür hiç bizden yana değil.
This is And this is a formation most people in the game are very familiar with nowadays.
on beş puan ama toplayabileceğime inanıyorum. Bu çocuklar, bu kadrodaki bu çocuklar on beş puanı toplayacak.
Yeah, most adopting this formation.
Ben inanıyorum ve ligi ilk dört sıra içerisinde bitireceğiz.
What it does give you is two holding players. Say it was a good performance and result in the last match against Kayserispor.
Borven aman dur. Gör bakayım yine abi, Alper top istedi. Orada bir de bir Diose istedi. Diose'yi şuradan şöyle bir göremedik.
How do you anticipate this one going, Lee?
Yine ne yapıyoruz?
Go for a draw.
Yine biz hızlı başlıyoruz. Çünkü biz bunu seviyoruz.
Diose.
Aferin Alper. Alper'le şöyle uzaktan bir vurabilir miyiz?
Giving it a try.
Tabii FIFA iki bin yirmi bir Ankaragücü kariyerini ben hızlandırmak istiyorum.
Well, different clubs set different targets for themselves at the start of every campaign. I don't think in their wildest dreams the fans on the home side thought they'd be where they are at the moment.
Bunun için zaten aman Van Alzi. Bunun için zaten bölümlerde dört maça çıkardım.
Well, the table doesn't lie.
Ama bu sezon bitene kadar önümüzdeki sezon yine üç maç, üç maç her bölümde olacağını düşünüyorum.
Look at them. Europa League spot. Can they keep it up? They're relishing the pressure up there, churning out performance up there from here.
Ama şu sezonu bir hızlı geçirmek istiyorum. Alper sen bir daha şöyle uzaktan vurabilir misin?
Well, no accurate.
Bu Ağustos ayı boyunca da bol bol FIFA videosu gelecek. Çünkü FIFA iki bin yirmi iki çıkmasına şurada bir iki ay kaldı. Ekim'de çıkıyor yanlış bilmiyorsam.
Votsa.
Olsa doğru mu?
And on the ball, Porto.
Ha, Alper sen söyle yavrum, doğru mu?
That's a super ball over the top.
Borven voleyi çak oğlum.
What a vital intervention.
Niye voley vurmadın? Ha? Sende öyle bir özellik yok mu? Neyse taç bizde.
And they'll get ready for the... And a tidy tackle.
Vanazi aman sen orada tehlikeli hamleler yapıp penaltıya yol açıyorsun oğlum. Bunları yapma. Gözünü seveyim, bunları yapma.
Kitsiou.
Şimdi rakip yarı sahaya hızlı çıkalım. Hızlı gidelim. Değil mi Borven? Alper, Alper orada çok yanlış tarafa koştu.
He continues his run.
Ama Borven doğru tarafa koştu.
Must take the lead here.
Borven, Borven çekti. Borven bir de vur. Ah be, ah be.
Serious miscue and that was really awful finishing from the attacker.
Bir yükleniyoruz ama. Malatya'ya karşı bir yükleniyoruz. Yüklenmeye de devam ediyoruz.
And you look at those stats, Derek, tells a story all of its own.
Öyle değil mi Alper'im ha? Alper'im öyle mi sen bana söyle.
They haven't created enough chances.
Aferin Alper. Çok şık bir şekilde sıyrıldı.
The forwards have been off their game as well.
Sen bir daha bir sıyrıl bakayım rakibinden.
They haven't really utilised
Alper'i orada yediler Alper'i. Şimdi Alper sakla oğlum. Sakla oğlum çünkü orada Borven'i ilettim. Borven sen de golünü attın oğlum Borven. Malatya karşısında bir sıfır öndeyiz. Borven bu çocuk yine gol atıyor. Bu çocuk yine gol atıyor. Bu çocuk Alves'e forma kaptırmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Aferin Borven. Ya bu Borven umarım kiralık değildir. Kiralıksa var ya çok üzüleceğim.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
Ben bir bakayım bu maçtan sonra. Bu maçtan sonra bir Borven'e bakayım kiralık mı değil mi?
Once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Çünkü kiralıksa Borven'e direkt kadrodan çıkaracağım.
Smashing goal.
Assane Dioussé. And on the ball, Potuk.
Orada çok güzel çıktık. Orada çok güzel çıktık değil mi Alper'im ha? Ha? Alper sen rakibin üstüne üstüne gidiyorsun korkmadan.
The attack looks promising.
Şimdi bir de Diose'yi gördün.
Oh, a nice looking pass.
Diose sen de golünü attın.
It's gone in!
Diose ile iki oldu.
Well, they're really in the mood here.
Ya bu takım uçuyor. Bu takım gerçekten uçuyor.
Can they be stopped?
Kimse durduramıyor bu takımı. Kimse durduramaz.
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through.
Diose bile gol attı ya.
And then through on goal, you never...
Diose de gol atmış mıydı ya? Aman aman. Çok güzel. Hakem de bizden yana artık. Artık hakem de bizden yana değil mi oğlum?
Votsa.
Ha? Aman aman kesiyorsan Çınar, Çınar al oğlum artık.
Well, you know, I don't think the goalkeeper will be the slightest bit.
Çınar gerçekten. Zorluk seviyesini, zorluk seviyesini yükseltmeyi düşünüyorum.
Well, there's been considerable speculation in the media linking Galatasaray with a move.
Şu anda efsanevide oynuyoruz. Ama seçkini alabilirim.
And if the rumours are true, it appears they might be about to get them early.
Bu sezon mu alayım yoksa önümüzdeki sezon mu alayım? Onun bir e, şeyini Sabah.
Well, time will tell, Derek. I'm surprised it's not happened already, to be fair.
Of be Sabah be, yerden ne gönderdin öyle, aferin oğlum.
Really good timing, stopped to make sure the threat came to nothing.
Onun bir kararını veremedim. Çünkü ben FIFA iki bin yirmi bire alışmak için efsanevide açtım bu şeyi, kariyeri. Çünkü FIFA iki bin yirmi biri e, çok geç aldım, çok geç oynadım.
Zukui. Zeki Yavru.
Oyun çıktıktan bir altı ay sonra falan aldım, oynadım.
And the pass, a good one. Yavru.
Ve ilk kariyerim Ankaragücü kariyeri.
That's a useful cross. It looked as though they had attacking momentum, but not so.
O yüzden şöyle bir alışayım diye efsanevide başladım ama şu anda bir çıtır çerez geliyor.
Votsa.
Üstelik ah be, o, o topu alabileydik.
And there to intervene.
Vallahi sen yine oradasın oğlum. Ha?
Plenty of players waiting in the middle.
Kisiyor sen neredesin? Sen de burada mısın?
Well, doing their job defensively that time.
Aferin Kisiyor, sen buradaymışsın. Malatyaspor yaklaşık yirmi dakikadır oyunda yoktu.
Good looking pass.
Malatyaspor oyunda olmayınca ikinci golden sonra biz de bıraktık.
A chance to whip it in.
Bizim bıraktığımızı gören Malatyaspor yüklenmeye başladı ve ağzına tükürdüklerim golü attı.
Now to the front post. They've got themselves back into it. A lifeline in this game.
Bırakmayın, bırakmayın, bırakmayacağız.
And this could be a draw.
To push them to the final whistle.
Alves ne yapacaksın oğlum? Siktariyonson'a verdin. Doğru bir tercihti.
If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Şimdi Alves oradan koşuyor. Boş ver be Siktariyonson.
Gives it a go.
Boş ver be Sik... Çok kötü vurdun.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
Hakem de maçı bitirmiş. Çok güzel. Ben hiç dakikaya bakmamıştım. iki bir yendik.
Yeah, there wasn't much in it, to be honest.
Çok zorlamadım oyuncularımı.
Really competitive game with chances at both ends.
Oyuncularım çok zorlanmak istemedi.
But they probably just about edged it overall and deserved the result.
Malatya'ya karşı iki bir üstün geldik. Yine üç puanı aldık. Bu güzel. Lan D S kiralık mıymış? D S kiralık mıymış? Ana oğlum D S kiralıkmış lan. E bu gidecek. Bu seneye gidecek. Biz bunu nasıl alalım? Bu gider. Bu, bu genç çocuk ya. Bu, bu yetmiş beş overall'la bu gider. Seneye D S yok. Ben bir üzüldüm ya. Oğlum D S nasıl kiralık olur abi? Ne diyorsun Karel? Oğlum ne maaşı lan ha? Ne gelişim kat etmesi? Karel. Konu yakında çözeceğiz seninle Karel. Sen bir transfer dönemini bekle, seninle çözeceğiz.
Kasımpaşa deplasmanında kazanan takımı kadroyu bozmadık.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football, and we're looking forward to the game.
Yine aynı bizim klasik ilk on bir ile sahaya çıktık.
I'm joined for commentary Lee Dixon, and Turkish Super League action is what's on the menu today.
Ama şöyle de bir şey var. Diosey kendisi dedi ki ben kiralığım hocam dedi. Yani seneye eğer bir hamlede bulunamazsanız yokum dedi.
It's Kasımpaşa.
Ben şaştım kaldım, oyuncumun kiralık olduğunu bilmiyordum.
Uh, thanks, Derek. Should be a good game, this one.
Dedim Diosey sen emin misin dedim kiralık olduğuna.
I always wanted to start the game on the front foot, fast play, force the opposition to respond.
Yani böyle bir şey olabilir mi dedim Diosey'cim. Yani sen bizim oyuncumuz değil misin?
Hopefully we get that from the start of this match.
Yok dedi, değilim dedi hoca dedi. Ben dedi önümüzdeki sene gidiyorum.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a man might be a decent shout.
Şurada bir ayımız kaldı dedi. Bu bizi bir tık üzdü.
Lee, what are you expecting from him?
Ben Diosey'i de satmak istiyordum.
He's really hit form of late.
Diosey'i de satamayacağım. Bu beni biraz yaraladı.
Really going to have to watch him. Four goals.
Ben Borven, Borven'e bakacaktım. Borven kiralık değil galiba. Kiralık olsaydı o da söylerdi. Ben bu maçtan sonra bir sorayım. Borven'ciyim diyeyim. Sen kiralık mısın? Kiralıksan. Çünkü bileyim ki seni kadroya sokmayayım.
Is underway.
Kasımpaşa bizim için sıkıntılı olabilecek takımlardan birisi. Ben öyle hissediyorum. Çünkü kendileri biraz agresifler. Agresif İstanbul ekibi. Ama biz de agresifiz. Korkuyor muyuz? Korkmuyoruz. Biz bugün bugüne kadar kimleri tokatladık?
Haris Hajradinovic.
Kasımpaşa'yı da tokatlarız. Değil mi Bossa ha?
Well, for Ankaragücü, it really was a fine win's a win, two one at home.
Tokatla oğlum şunu. Bir tokatla göster herkese. Diosey tokatla oğlum. Diosey tokatla oğlum.
No win for me today.
Pinto.
I'm going for a draw.
Çok güzel. Ayaklara vura vura aldık.
Possession lost.
Pazdan Allah belanı vermesin Pazdan. Pazdan şu hataları yapmaktan bıkmadın, usanmadın Pazdan. Artık sen şu önüne bir gör. Önünü görüp de bir pas at. Allah taşı çıkarıyordu.
Hassan Dioseh.
Borven orada bir koştu. Hemen orada bir de Alper'i gördük.
And threading it forward.
Çok kötü pas Alper ama Alper orayı düzeltir.
Now surely.
Alper orayı düzeltip golünü de atar Alper Potuk.
And a goal to open the scoring. A very bright start to this one.
on birinci dakikada Kasımpaşa karşısında bir sıfır öndeyiz. Yine hızlı başladık. Bu takım hızlı başlamayı seviyor. Fırtına gibi başladık yine. Tebrik ediyorum çocuklar sizi. Vanazi yavrum sen Kisyon'un şu açığını yine bir kapatır mısın ya?
Crossing opportunity.
Ha Vanazi.
Cutting the ball back.
Vanazi. Vanazi Pazdan aferin Pazdan aferin oğlum, harika müdahale.
Crucial intervention just there amid impending danger. Possibilities inside the box.
Aman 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 rakip çok güzel top çıkar. Aman aman aman.
Pulls it back.
Aferin be Korcan. Aferin be Korcan. Aman.
Well, the pass got in the way.
Dikin oğlum. Yardırın. Aferin. Şimdi Orkan bizi hızlı çıkar. Çünkü Kasımpaşa bir sinirlenmiş. Tokat lafını duyunca Kasımpaşalılar bir sinirlenmiş. Ya düzgün pas ver Kisiyor.
Nicely cut out.
Düzgün pas ver oğlum.
Well, look at those stats, Derek.
Düzgün pas ver.
The host dominate.
Ayağa oyna ayağa.
That's not a bad ball.
Ay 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 adam ne şut çık ne pas çıkardı be.
No shortage of excitement. Level again. No wonder they're excited.
Abi defans uyuyor. Defans hala uyuyor. Şu defans top yükünü satacağım ya. Hepsini satacağım. Umarım kiralık değilsinizdir. Çünkü sizden gelecek bir kuruşa bile böyle keyif alacağım o kuruştan ya.
To the box, you know that. It's a beauty. And it's good, solid technique to get his header on target, but it's only because of the lack of challenge.
Ya adam nereden nereye nasıl pas çıkardı? Orada dört beş tane hıyar uyudu be. Borven, Borven yine sana orada, orada seninle top buluşturmak istemiyorum ama beni mecbur bırakıyorlar be Borven.
Botsa.
Ha? Bak bak attığı pasa bak. Allah'ım attığı pasa bak.
Still on level terms, moving the ball nicely.
Attığı pasa bak.
Really good reading of the game to win possession back.
Ya nasıl bir pas çıkarış Vossa bari sen yapma ya.
And fine use of the ball. He's in behind.
Aman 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 Korcan.
Play. Oh, a perfectly timed pass.
It's fair to say that is a moment he would love to have back, Lee.
Abi adamlar geliyor be.
Well, I, he went to place it in the corner.
Akın akın geliyor adamlar.
Not a creative look about this.
Alper şimdi Alves'i gördü. Alves sen bir uzaktan deneyecek misin oğlum? Denemeyeceksin. Aferin sen onu...
Good tackle.
Alper çık.
Not much defensive cover there on the flank.
Vay anam vay, adam ne pas çıkardı be. Adam ne pas çıkardı Vanazi he.
Hajradinovic. Real danger.
Aman aman aman. Tamam, etkisizdi, çaresizdi o pas.
Unable to keep the ball that time.
O pas da etkisiz ve çaresiz. Şimdi biz hızlı çıkarsak ama etkili ve çare olabilir.
Can they hit on the break?
Sabah koş oğlum.
Well, it could be on for him here.
Sabah koş. Sabah çok açtın. Sabah ama sen golünü attın. Sabah aferin oğlum. Aferin oğlum sana, aferin. Seviyoruz. Kontra atak futbol oynamayı seviyoruz. Aferin Sabah. Puan kaybetmeyeceğiz. Yok. Bu maçta puan kaybetmeyeceğiz.
Well, here it is again, and it's all about...
Bossa ah be Sigthorsson. Ah be Sigthorsson.
Good tackle.
Ayağında tutabilseydin diyorsa aferin oğlum.
And there to intervene.
Çok güzel pas çıkardın Alves'e. Alves sen de gördün Sigthorsson'u.
Can he finish them off?
Sigthorsson bir daha gör Alves'i. Alves yapıştır.
Just couldn't get it through.
Korner bırak. Bırak korneri.
If they can score again from this corner.
Oyalayın, yatın beyler, yatın. Çok güzel.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Kasımpaşa deplasmanından da hiç oynamadığımız, gram etkin olmadığımız bir maçtan da üç puanı çıkardık.
The journey home is going to be a pleasant one, Lee. Well, it was tight, wasn't it?
Ben daha önce dedim böyle maçlardan puan çıkarmak, üç puan değil puan çıkarmak çok önemli diye.
Just done enough in the end, I suppose, to deserve the win. Tactically, a really good game, Derek.
Biz böyle bir maçtan üç puan çıkardık. Şu anda hedeflediğimizde bu iki maç öncesi on beş puan hedeflemiştik.
In the final analysis, a really positive performance from this man, Lee.
Bunun altısını şu an şu iki maçta hallettik.
Well, he's always a danger, isn't he? No more so when he grabbed. He never disappoints me when I watch him.
Oyuncularımız gerçekten inanıyorlar.
He's just too good, simple.
Ben de onlara inanıyorum.
It was well worth taking the ferry across from the European District in Istanbul, the home of Fenerbahce.
Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Kadıköy'deyiz. Rakibimiz Fenerbahçe. Oldukça zorlu bir rakip. Biz ise bu maça özel hiçbir şey yapmadık.
And joining me for commentary is Lee Dixon. And Turkish Super League action is a.
İki sarı lacivertli ekibin kıran kırana mücadelesi hepimizi heyecanlandırıyor.
It's Fenerbahce Gucci. Yeah, thanks, Derek. I'm just hoping we get a nice, quick tempo from the start of this game.
Oyuncularımı çok heyecanlandırıyor. Formalara bilerek çok dikkat ettim.
Both teams do like to get forward, both positive in their approach in the game.
Çünkü gerçekten formalara dikkat etmem gereken bir maçtı.
So we should be in for some entertainment.
Kendi ellerimle ayarladım.
Go back to a four five one when you're defending.
Ama tabii Fenerbahçe'nin şortlarının beyaz olduğu onu fark etmemişiz.
The long sorted by the three just behind him, especially the number ten who will be given a free role.
Tabii daha siyah bir forma olaydı. Ha, bunlar bizim için sıkıntı değil. Aman Vanazi sen yine orada tecrübelisin.
What can he do from here?
Aferin Vanazi. Aferin Vanazi.
An alert intervention.
Şimdi Borven. Borven sen orada hiçbir şey yapabilecek yapamayacaksın tabii.
We are very much at the business end of this season, and for these two sides, always important to be vying for a Champions League place, Lee.
O yüzden verdin Alper'e. Alper sakla oğlum. Alper gördün Sabah'ı. Sabah çektin oğlum, aferin.
Well, yeah, and who's the bravest?
Sabah bir de içeri gör.
It might come down to that, Derek.
Sen Diose'yi gör. Diose senden bir gol daha bekliyorum.
Tactics too could play a huge part. And a goal!
Diose yapıştır doksana.
That is a very bright start.
Diose aferin oğlum.
Perfect way to open.
Diose'ye özellikle şut çalıştırdım ve gerçekten bu çalışmanın meyvelerini vermeye başlamış. Aferin Diose'ye, aferin oğlum. Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu'nda çok erken bulduk golü.
Well, we can take another look at this now, and it's connected so a lot of power, and the keeper just can't react in time.
bir sıfır öndeyiz.
Look.
Örümcek ağlarını temizledik.
Let's have another view of that goal.
Kadıköy'e temizliğe geldik. Şimdi örümcek ağlarını maç sonunda da Fenerbahçe'yi temizleyeceğiz. Aferin beyler, aferin. Onlar da direkt Avrupa Ligi'ne gitmek istiyor.
Bunun için onlar da bastıracaklar, bastırıyorlar da.
They need to get tighter.
Aman Korcan aferin, aferin.
And with the goalkeeper.
Diyorsa aferin oğlum. Diyorsa sen orada Borven'i gördüm.
Intelligent threaded pass here.
Borven.
Can he finish this?
Borven sen direkt şutunu çekme Borven.
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Vallahi hiç pasla masla Alper bırak çıkaydı be. Hiç pasla masla uğraşma be Borven.
Great goalkeeping. Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from...
Ay Orkan ne yaptın? Aman aman aman. Aman Korcan aman.
This could level it. And it is the equaliser.
Anında cevap geldi.
Parity now. And who's to say what's going to happen next?
Anında cevap geldi.
That was.
Sinan Gümüş'ten yedik golü, aferin.
So, one one.
Ya bu birazcık benim hatamdı tabii. Sabah şu hareketleri bir düzgün yap artık be. Yani madem şekil şükül yapacaksın düzgün yap kardeşim. Yapabiliyorsan yap, yapamıyorsan bizi oyalama. Yine yine Fenerbahçe uzun toplarla bizi yoracak anlaşılan.
Can they trouble the opposition this time?
Bizi onu yanlışlıkla yaptık. Aman aman.
Takes them on. The game has been turned on its head. They have never stopped believing, and now they sense victory.
E Ulan o adam oradan nasıl çıkardı be, yapıştırmıştın sen onu korner köşe direğine.
The cross is on.
Aldın onu. Aldın onu, aferin Wats'a.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Aferin Wats'a. Şimdi hızlı çıkar bizi be.
Could be a chance to break here.
Orkan bizi bir hızlı çıkar be. Orkan çıkar bizi oğlum. Sen çıkar bizi.
Oh, good vision.
Diyorsa ay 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 yanlış yere oynadık.
Fruitful looking attack.
Yanlış hata oynadık Diosey'cim. Alper, Alper ver artık şu pasları. Verme sen Alper.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Pas mas verme oğlum sen. Pas mas verme.
And good use of advantage.
Abo. Alper sinirlendi.
Referee allowing play to continue.
Tabii Alper yaptığı hatadan sonra sinirlendi. Ben de sinirlendim. Vanazi kır ayağını. Şimdi Alper Potuk.
Well, no stopping him.
Alper sen bir daha Diosey'i gördün. Diosey. İkinci yarının hemen başında Sigthorsson'u oyuna aldık.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Çünkü ileride bana orada top tutacak teknik bir isim lazım. O isim de kadroda tek, yani o işi başarabileceğine inandığımız tek isim de Sigthorsson.
Do you say? Michal Pazdan using his physical strength to shield it.
Ol. Yemin ediyorum iki stoper şu topu alamadınız.
Now, let's see what they can do here.
Gerizekalı mısınız ikiniz de acaba?
Control of the situation.
Vanazi kapat.
And space for the cross.
Vanazi gol yemek istemiyorum. Wotsa kapat oğlum, itekle onu, ittire kaktıra.
It's with Luis Gustavo here. Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
Sür onun sahanın dışına hadi oğlum.
Here's Luis Gustavo. Must be!
Anam hoca hoca offside yok mu hoca?
And it's a double for him.
Nasıl gol ya?
And no wonder he's off celebrating.
Bir dakika izleyeceğim. Bırak sevinmeyi. Bırak sevinmeyi, izleyeceğim. Pozisyonu izleyeceğim.
And here it is a go to set up the chance. But most of the blame has to be levelled at the goalkeeper.
E offside bozan kimse yok. Bana düzgün açıdan izlet onu.
The coach this youngster to always protect the near post, and he just didn't do that.
Düzgün açıdan izlet. Ya bak izlettiği açılara bak. İzlettiği açılara bak. Ha bir de Samat da attı.
No shortage of goals. To dictate the tempo of this game now, and they're creating chances as well.
Al o topu. Al o topu. Pazdan al oğlum o topu.
I'm not sure their opponents seem to have the answer, to be honest.
Gerizekalı Pazdan. Pazdan sen tam bir gerizekalısın oğlum.
They can't seem to get a foothold in this game.
Sen tam bir malsın. Öküzsün oğlum.
An attack full of problems. Can he put it away?
Aman aman Vanazi şimdi hızlı bana orada yardım edin bana ne olur çık Sabah.
Well, he did his job defensively.
Sabah dur çıkma. Sabah dur.
We're now inside the final twenty minutes of the game.
Sabah pasını ver. Allah belanızı vermesin oğlum, hızlı çıkın lan, hızlı düzgün ayağa paslar Pazdan.
Couldn't hang on to it. Plenty of options. Oh, what a perfect ball now.
Hoca offside. Hoca bu sefer bu offside.
How about this? And they've only gone and applied that finishing touch.
Hoca bu da mı offside değil hoca?
And that is not going to count.
Ne oluyor lan?
The decision is offside, Lee.
Adam çıldırdı. Offside tabii ya.
Well, it's a good decision from the assistant referee.
Yeter ya. Yeter ya.
Spot on there.
Seni ben gözünü...
Real danger.
Orkan çok güzel gördü. Orkan vurdurmadılar oğlum.
Really needed to be spot on with the challenge inside the box.
Daha hızlı ol be. Ah ah Siktoros'un oradan o topu alsaydın geri dönerdik oğlum ya. Oradan o topu alsaydın geri dönmüştük biz şu an.
Just wanted to get it out of there.
Tamam. Hala da hiçbir şey bitmiş değil. Değil mi diyorsey? Değil mi diyorseyim?
And they need to get tighter here.
Orada orada koşan bir Alves var.
And attempting the through ball.
Alves bekletme, yapıştır Alves, git topu al.
To reduce the deficit.
Git topu al çünkü sen bu takımı bizi kurtaracaksın.
My goodness, that gets the pump lightning.
Son on dakika bir gol daha, en azından bir puan kurtaracağız.
It's not over yet.
Aferin Alves, aferin Alves.
Well, we see it and he goes for the smash.
Fenerbahçe, Fenerbahçe bitti gözüyle baktı.
Lovely goal.
Bu maça bitti gözüyle baktı ama bilmiyorlar bizim geri dönüş takımı olduğumuzu bilmiyorlar. Öğreteceğiz. Her hepsini öğreteceğiz.
three two it is. Who would have...
Diyorsa hızlı al oğlum o topu. Diyorsa hızlı... Ne yapıyorsun gerizekalı oğlum, ne yapıyorsun?
Well, if they carry on doing their jobs, they should be fine in this game.
Pazdan al.
The fans are certainly doing their bit.
Diyorsa al. Biriniz alın. Siktorios'a sen al.
Doing well to keep possession.
Rakibin arkasından bekleme oğlum.
So it's with Serdar Aziz.
Oğlum Fenerbahçe oyalıyor bizi. Fenerbahçe bizi oyalıyor. Takım piresi. Aman Pazdan. Pazdan.
Struggling to keep the ball.
Sakın hata yapma. Sakın yapma oğlum hatayı. Oğlum güneşte hangisi bizim oyuncular ben göremiyorum. Aman.
Idris Voza.
Aman. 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 Diyorsa tehlikeli noktaya verdim pasını. Aferin.
Sigurjonsson.
Siktorios'a sakin ol. Sakin ol. Şimdi gole gidiyoruz.
Guanesi.
Hakem buralarda bitirirsen seni var ya.
And they will have just one additional minute.
Aman aman Vossa.
And he read it superbly.
Vossa gerizekalı Vossa. Allah'ım topu süremiyorsun.
And that will be all for this game.
Gerizekalı herif.
Any
Galibiyet serisi diyor. Bu başarı beni gururlandırmıyor. Elinde sonunda bitecekti. Eninde sonunda bitecektir de. Başarı ne, ne yalan söyleyeyim düşündüm kardeşim. Yemin ediyorum gerçekten şu oyunculara inandım ama hatalar yapmadık. Eşit mücadele, rakibimiz daha iyi de oynamadı. Aslında iyi oynadım da oynamadı ama böyle diyelim hadi. Takım son dönemlerde zorlanmıyor ya. Bir, lan bir maç kaybettik be. Ya ulan bu Türk medyası yok, bu Türk medyası. Daha bir sorumluluk falan yok ya. Bir şey yok kardeşim. Bir maç kaybettik ya. Daha önce kaybettik mi ya? Bu zorlu maça, zorlu yarı final maçına, zorlu Beşiktaş maçına Sigthorsson ve Alves'le başlamak istedim.
Istanbul, football watching is amongst them. Welcome to the Besiktas district. Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon.
Kendilerine ilk on birde şans verdim. Bizim için önemli bir maç.
And this is the first leg. It's against Ankaragücü.
Beşiktaş için çok daha önemli bir maç. Çünkü Beşiktaş Avrupa'ya gitmek istiyorsa...
Well, I was more a fan of a single-leg semi-final. You've got to be cautious a little bit in the first one.
Balotelli değil mi oğlum? Balotelli kaleye mi soktunuz?
You don't want to give...
Beşiktaş Avrupa'ya gitmek istiyorsa bizi elemek zorunda. Finale çıkmak zorunda. Finalde de kupayı kaldırmak zorunda. Beşiktaş için bu yıl gerçekten kabus gibi geçti. Ee, onlar da biliyor tabii. Tek umutlarının bu maç olduğu. O yüzden onlar da saldıracak. Ama biz de bırakmayacağız.
Possession lost.
Kupayı bırakmayacağız. Vossa bırakacak mıyız oğlum ha? Sen orada Alves'i gördün. Alves sen ya belki de Douglas'ı oynatırsan tabii kabus gibi bir senen olur.
Read it. And they've won possession again.
Şimdi Vossa orada koşan Alper gördük. Çınar'ı Çınar'ı daha güzel gördük.
It's a weighted pass.
Şimdi Çınar bize orada gol atacak.
Across in the direction of the back post.
Alves'le birlikte golü attık. Çok güzel, temiz.
And a goal!
Aferin.
The opener in the...
Aferin. Yine hızlı başladık. Fenerbahçe maçına da hızlı başlamıştık. O yüzden çok fazla sevin, sevinemiyorum.
Çünkü sağ solu belli olmuyor bu tip, bu tip büyük takımların.
Well, as we see again, that's how to score goals.
Ama tabii golle başlamamız, yarı finalde deplasmanda bir gol atmamız, bir sıfır öne geçmemiz önemli.
Get the ball into the box from wide areas, and then it just gets better and better from there. Superb. Softly passing the volley into the net.
Aferin Alves, aferin oğlum.
Lovely.
Diosey, sakin ol. Çok güzel pas çıkardın. Şimdi, şimdi Sigthórsson, Alves'e şöyle bir pas.
Oh, nice ball over the top to chase.
Alves çok kötü bir voleydi be.
And on the volley, that Abubakar
Tabii Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta bu tip büyük takımlar topa sahip olmaya çalışıyor.
couldn't keep the ball.
Aman oğlum, bir top bizde olaydı be.
Uh, no accuracy at all.
Ha?
Options available, and he's in.
Oradan da Orkan'ı gördün ya. Sen oradan o Orkan'ı gördün. Orkan bize şöyle bir şey yaptı.
Still a chance.
Sigthórsson sen de şöyle bitir.
Oh, that is a majestic goal!
Aferin çocuklar. Aferin Beşiktaş deplasmanında.
Volleyed home with precision and style.
bir sıfır öndeyiz yarı finalde. Sevin oğlum. Bu şimdi sevinebiliriz.
Superbly done.
Şu an sevinebiliriz. Çünkü ikinci gol attık. Artık Beşiktaş zor toparlanır. Yani Beşiktaş şu an topu öldürüyor. Yani ne atağa çıkma çabaları var.
Nsakala.
Anam anam adam adam tek başına iki kişiyi oyundan düşürdü be.
Moving forward effectively.
Orada dikkat edelim.
And a chance to whip it in here.
Orada dikkat edelim. Adam bir bel hareketiyle ikinizi birden oyundan düşürdü lan.
Ozan Özyakup.
Yazıklar olsun. Utanın ulan, utanın. Aman aman. Vossa. Pazdan.
It's there for him, but it can't get all the way through.
Pazdan aferin. Demir ayak Pazdan aferin oğlum. Şimdi bir daha hızlı çıkalım mı?
Can they do something positive on the counter-attack?
Ha? Sigthórsson ne diyorsun? Bir daha hızlı çıkalım şuradan.
Well, it looks room to roam on the wing.
Fenerbahçe'ye de oynamak istediğimiz oyun buydu. Kontra atak. Beşiktaş'a da böyle oynuyoruz.
Boyd.
Kontra atak. Çünkü ileride. Lan! Vanazi yerde.
Oh, big chance!
Vanazi yerde. Hakem.
The defender doing his job.
Hakem. Faali ver. Hakem. Vanazi yeri adamı topsuz alanda faul diye bir şey yok mu ya?
Well, listen to that roar, Derek. They need a game has been negligible.
Aman aman orada orada sıkıntılı müdahaleler yapmayın.
His team down, needing to spark into life quickly.
Aferin küsü. Çok temiz aldın oğlum. Aferin. Şimdi bir daha hızlı çıkalım mı? Şimdi bir daha şöyle bir hızlı çıkalım.
Well played nicely.
Çok kötü bir pastı be. Çok sabah bekletmeden bir orta. Gelmedi tabii. Gelmedi.
Ready to fire.
Tamam. Top hala bizde. Top hala bizde değil mi? Değil mi Alves? Bizde değil mi top? Aferin Vossa'yı ilettin.
Idris Voza.
Şimdi diyor sen gördün Vossa'yı. Vossa'yı gördün. Al, Alves'i. Alves ne yapacaksın oğlum? Sen bize orada hakem bir şey yapmana izin vermedi.
And so it is, is Pazdan. He's given us away.
Pazdan oğlum salaksın sen. Sen gerçekten sen o toplara kafa vura vura beyninde nöron kalmamış oğlum. Sen düzgün düşünemiyorsun.
Ozan Özyakup.
Senin sinir sistemin zarar görmüş. Ben ben onu anladım. Seni doktora göstereceğim ben.
Well, the ball lost here.
Seni ben doktora göstereceğim. Şimdi oradan Alves'i şöyle bir görebilirsek.
Oh, lovely ball.
Şimdi Alves'i sen orada öyle gördün ya. Şimdi Alves ne yapacaksın? Alves sen oradan o topu çektin.
Decided to go inside.
Alves verdin pasını. Sigthórsson, Sigthórsson döndü vurdu.
Putting his body on the line.
Hakem penaltı. Pen Hakemler vermiyor. Bize faul vermiyor. Yani Pazdan koş. Aman.
And continues his run.
Gökhan Töre o yardırdı. Gökhan Töre ne yardırdı? Aman bizde bizde tamam.
He read it well, but still work to do.
Vanazi Pazdan'a verme oğlum diyorsa Pazdan'dan uzaklaşalım. Çok güzel, çok tehlikeli ve çok güzel de aferin kesiyor.
Stelios Kitsiou.
Şimdi Vossa orada şu boşlukta bir kaçan kimse yok mu? Aman çok güzel geçti Vossa.
And he's beaten him here.
Vossa çok güzel geçti. Alves'e ilettin. Alves'in önünü tıkadılar. Beşiktaş bir on dakikadır topla oynuyor.
Well, they keep working away, looking for passing lanes.
Yani on dakika aman aman aman.
Real chance. And he couldn't Take advantage of that opportunity from close range.
Kimdi o şutu çeken, Aboubakar mıydı?
Missing this.
Alves orada çok güzel kurtardı. Şimdi Kitsio gördün. Kaya'ya, Kaya sen bizi orada çıkardın.
Oh, surely.
Pacey sen de vurdun ve üç geldi.
A goal! And it seems they're truly cruising to victory here.
üç geldi. Topla birazcık oynadık ve golümüzü bulduk. üç geldi. Aferin oğlum. Aferin siyahi kanadım. Sen de kiralıksın ama ya. Mükemmel oynadık.
Not a bad pass it was.
Olur, bunlar olur. Bunlar olur. Bunların ama telafisi de olur Alves'im. Sen canını sıkma. Şimdi Volsa senin yerine onları telafi edecek. Volsa değil, Pinto edecek.
Douglas moving into the advanced position.
Pinto edeceksin değil mi oğlum? Sen o Alves'in yaptığı hatayı telafi edeceksin.
Opportunity to deliver the cross.
Pinto'ya bir yardım edin. Adam üç kişiyle uğraşıyor.
Mensah.
Botsa. Botsa aman sakin. Çok güzel. Hakem Beşiktaş'tan bir şey olmayacağını anladı ve maçı bitirdi.
The final whistle, and the visitors currently in control on the back of a lead in this first game.
Yarı finalin ilk maçında Beşiktaş deplasmanında net bir galibiyet aldık.
Well, Derek, with a lead going into the second leg, it's all about concentration.
üç sıfırlık.
It's all about mind games, mental strength.
Bütün maç boyunca Beşiktaş topla oynadı. Sadece topla oynadı.
Can they force that advantage home in the second leg?
Maçı çok sıkıcı hale getirdiler. Gerçekten. Biz kontra atakla iki gol bulduk.
Well, I can't wait for that game, and then there's a final round the corner.
Maçın sonlarında da topu şöyle bir iki ayağımıza aldığımızda e, zorlaya zorlaya da bir gol bulduk.
Well, I think it's accurate to say, Lee, that this man was a light bringer for his side.
Toplam üç sıfır maçı kapattık.
Well, he played well. Some weighted pass.
Gerçekten oyuncularımı tebrik ediyorum. Fenerbahçe maçından sonra bize bir moral oldu. Fenerbahçe karşısında yenildik. Bu da bizim Fenerbahçe ile aramızdaki farkı kapattı. Üstelik bizde maç fazlamız var. Büyük ihtimal Fenerbahçe bizim önümüze geçecek. Averajda da çok yakınlar bize. Ama Trabzonspor'la yaklaşık on bir puanlık bir fark var. Ligde yine kazanmamız gereken maçlar var. Ligi bırakmamamız lazım ama ligde olur ya, işler kötüye giderse alternatifimiz kupa var. Kupada da Beşiktaş'ı kendi yarı sahalarında, yarı saha ne be? Kendi sahalarında üç sıfır yendik. Yarı finalin ilk ayağında. Final için çok büyük bir adım attık. Abone olan, yorum atan, beğenen, bunların hepsini yapan harbi diyorum gerçekten kral adam. Çok teşekkür ediyorum. E, bir saattir şu dört maç oynadığım için bir saat, bir saat on dakika olmuş. bir saat on dakikadır kayıttayım. Yoruldum, dilim damağım kurudu. Bazen saçma sapan şeyler söylediysem affedin. E hadi o zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.